Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere bir sürprizle geldim. on dokuz Aralık'ta online Fransızca özel ders vermeye başlayacağım. Le dix-neuf décembre, je vais commencer à donner des cours particuliers de français en ligne. Konuşma kursu olacak ve en önemli dil bilgisi dersleri. Günlük konuşmalar, diyaloglar, farklı konularda en çok kullanılan kelimeler ve cümleler göreceğiz. Ve onları, yani bu kelimeler, bu cümleler iyi telaffuz etmeyi benimle öğreneceksiniz. Ve dil bilgisi dersleri en kolay şekilde sizlere öğreteceğim. Sınıfta gibi olacağız. Yani birer birer cümleler, kelimeler tekrar edeceksiniz. Kim katılmak isterse benim İnstagram hesabımdan veya benim e-mail üzerinden bir mesaj atabilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. À très bientôt.